Akaryakıta büyük zam. Bu haberi okuduğumda düşündüm ki seçim zamanı vatan, millet, Sakarya naraları atanlar bu sabah uyanınca ne tepki verecekler acaba? Ülkemizin seçim zamanlarında vatan sevdasının arttığına hepimiz şahit oluyoruz. Ülkenin iyi bir değişimden yana olmasını istemeyen büyük bir kesim var. Gerekirse soğan yeriz ve vatanı satmayız gibisinden cümleler kuruyordum. Şimdi soğanın ve geri kalan tüm ihtiyaç malzemelerinin fiyatlarının artmasından sonra acaba biz hata yaptık diye düşünecekler mi? Umarım düşünmezler. Çünkü geç kalınmış bir şey için pişman olmak gerekmez. yirmi bir yıldır ülkeyi yöneten bir adamın istese de düzeltemediği ülke ekonomisini en yaşlı ve en pasif olduğu dönemde düzeltebileceğini düşünmek akıl kârı değil. Bu duruma sebebiyet veren pek çok etken var. Dünyada yaşanan olumsuz olaylar sonucunda zor duruma düşmüş olabilir. Fakat bu bahane olmaz ve olmamalı. Ekonomi hakkında bilgim olmayabilir. Fakat gelecek sorunlar karşısında önlemler almak her insanın yapması gereken bir durumken bir ülke yöneticisinin bunu yapmaması kabul edilebilir bir durum değildir. Kime suç atarsak atalım, kimi hedef gösterirsek gösterelim, asıl suçlu biziz, hepimiziz. Gelişmiyoruz, kendimizi geliştirmiyoruz. Her insan her konuyu anlamak, bilmek zorunda değil. Fakat gerekli konularda fikir, düşünce sahibi olmalı. Özellikle herkesin hayatını, yaşam standartını belirleyecek konuysa. Bu durumun değişmesi, ülkenin gelişmesi ve herkesin daha rahat ve huzurlu bir ortamda yaşayabilmesi için hepimizin okuması, gelişmesi gerekir. Okuyun, okutun, öğrenin ve hep beraber gelişelim, büyüyelim. Ben Yusuf. Saygılar, teşekkürler. Hoşça kalın. İyi seyirler.